Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbimize hamdolsun. Peygamber Efendimiz'e, al ve ashabına, ehli beytine salat ve selam olsun. Alimlerimize, şehitlerimize, gazilerimize selam olsun. Sohbetimizi izleyen siz değerli kardeşlerime de selam olsun. Enderuni Muhabbetler YouTube kanalı dostlarımız, artık kanalımızda Kur'an-ı Kerim'den bölümleri sizlere düzenli bir şekilde aktarmaya gayret edeceğiz. Burada biz Kur'an-ı Kerim tefsirinden daha çok yapılmış tefsirlerden istifade edip sizlere aktarmaya gayret edeceğiz. Kur'an-ı Kerim derslerinden önce Kur'an-ı Kerim nedir, Kur'an-ı Kerim tefsiri nedir, Kur'an-ı Kerim'in teknik bilgilerini içeren derslerimizi izlemenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü Kur'an-ı Kerim okuyup anlanması için de bazı kurallara ihtiyaç duyuyoruz. Evet, bugün Besmele'mizi çekiyoruz ve Fatiha Suresi ile başlıyoruz. Fatiha Suresi Kur'an-ı Kerim'in ilk suresidir. Tertip sırasına göre tabii ki. İniş sırasına göre birinci suremiz Alak suresidir. Evet, 610 yılında nazil olan Alak suresi ilk 5 ayeti olarak nazil olmuştur. Ama Kur'an-ı Kerim'in ilk olarak tamamı inen suresi Fatiha suresidir. Fatiha suresi 7 ayettir. Mekke döneminde inmiştir. Kur'an-ı Kerim'in başına yerleştirilmiştir. Fatiha'da zaten açan, anahtar anlamına gelmektedir. Evet, surenin farklı farklı isimleri de vardır. Ümmül Kitap, yani kitabın özü, kitabın anası. Es-Seb'ul Mesani, tekrarlanan 7 ayet anlamına gelir. El Esas, yani kitabın esası, kitabın başlangıcı anlamına gelmektedir. El Vafiye, El Kifaye, El Kenz, Eş-Şafi, Eş-Şükr ve Es-Salah gibi anlamlarda içermektedir. Yani dua, teşekkür, şifa gibi anlamlara da gelmektedir Fatiha Suresi. Fatiha Suresi özellikle namazın her rekatında okunmasıyla meşhurdur. Fatiha Kur'an-ı Kerim'in belki de en çok okunan suresidir. Hem Rabbimize hamdı yerine getiririz, hem Rabbimize iltica eder, yani ona dua ederiz. Kur'an-ı Kerim'de Besmele'nin bir ayet olarak sayıldığı iki tane suremiz vardır. Bir tanesi Fatiha, bir tanesi de Neml suresi. Neml suresindeki Besmele'de Süleyman Aleyhisselam'ın yazdığı mektupta innehu min Süleymane ve innehu Bismillahirrahmanirrahim şeklindedir. Özellikle bizim Besmele ile başlayacak olmamız Besmele'ye de bir besmele çekmeyi gerektirir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbimiz öncelikle Kur'an-ı Kerim'e başlarken bizlere Eûzü billahi mineşşeytanirracim dememizi, sonrasında da Allah'ın ismiyle başlamamızı emrediyor. Yani siz Kur'an okumaya başlayacağınız zaman kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığının. Festaiz billah diyor. Bizler de Rabbimizin emrine uyuyoruz. Her daim Kur'an-ı Kerim okumaya başlarken Eûzü billahi mineşşeytanirracim, yani kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyoruz. Rahman ve Rahim kelimelerini sadece salt kelime anlamlarıyla değerlendirmek doğru olmaz. Yani merhamet eden, acıyan, nimet veren diye çevirmek yeterli olmaz. Özellikle Kur'an-ı Kerim'in ilk suresini tefsir ediyorsak ya da ilk suresinden kendimize çıkarımlar yapacaksak Rahman ve Rahim'in üzerinde çokça durmak gerekir sevgili kardeşlerim. Rahman dünyadayken inanç bakımından ya da sadece yaratılmış bir insan türü olarak değil, bütün canlılara nimet veren anlamına gelmektedir. Allahü Teala yarattığı kul ister asi olsun, ister muti olsun. Yani kendisine ister isyan eden olsun, ister itaat eden olsun. Yani kafir, mümin, münafık, müşrik ne olurlarsa olsunlar kendilerine nimet veren demektir. Çünkü yaşadığımız dünyada güneş bir nimettir, ay bir nimettir, yıldızlar nimettir, gece nimettir, gündüz nimettir, su nimettir, hava nimettir, gökyüzü nimettir, yeryüzü nimettir. Yerin altı bizim için bir nimettir. Evet, aldığımız nefes nimettir ve bizim için birçok nimetler vardır. Sayamayacağımız kadar. Rahman suresini bu manada okuduğumuz zaman çokça o nimetleri hatırlarız. Farkındaysanız bu nimetler herkes için var. Yani bugün Allah'ın dinine isyan eden devletler içinde var, isyan eden halklar içinde var, birey içinde var, toplum içinde var. Yine Allah'a itaat eden toplumlar içinde var, bireyler içinde var. İşte Rahman sıfatının tecellisini kainatın her zerresinden her küresine kadar görmek mümkündür. Tabii ki bakmak gerekir. Bakmak yeter mi? Yetmez. Görmek gerekir. Görmek de yetmez.
Aklen, kalben inanmak gerekir. Aslında bugün Allah'a inanmayan insanların en büyük problemi beyinlerini ve kalplerini yeterince çalıştırmıyor olmalarıdır. Çünkü Rahman'ın üzerindeki bütün tecellilerini kainattan okuyabilirler. Yeryüzündeki bütün merhameti Rahman'ın yarattığını görebilirler. Hatta yeryüzüne bakmaya da gerek yok. Aynanın karşısına geçip kendilerine baktıklarında Rabbimizin nimetlerini, Rabbimizin ne kadar güzel yarattığını göreceklerdir. Rahman bu manada geniş bir isimdir. Er-Rahim ismi de ahirette yalnızca kendisine itaat eden kullarına nimet veren anlamına gelmektedir. Bunu sadece Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iman edenlere çevirmek doğru olmaz. Hz. Adem'den peygamberimize kadar ne kadar peygamber gelmiş geçmişse onlara itaat eden, onların yolunda giden salih ve salihalara da Rabbimizin bu Rahim sıfatı tecelli edecektir. Tabii ki ahir zaman nebisi, son peygamber, en güzel örnek, alemlere rahmet Efendimizin izini takip eden mümin ve mümineler için özellikle Rahim sıfatının tecellisini hatırlatmak gerekir. Çünkü biz bu dönemde yaşıyoruz ve bizden sonra geleceklere de güzel bir öğüt, nasihat bırakmak istiyorsak Rahim sıfatının tecellisini çokça anlatmak lazım. Allahü Teala'nın Rahman ve Rahim sıfatını anlamadan Allahü Teala'nın belki de başka Esma-ül Hüsna'sını anlamaya gerek yok diyorum. Neden böyle katı konuşuyorum? Çünkü biz çocukluğumuzda, biz küçüklüğümüzde insanlardan Allahü Teala'yı ne kadar yanlış öğrendiğimizi şimdi anlıyorum. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin en çok Rab, Rahman ve Rahim isimleri geçerken bize Allah'tan korkmayı öğrettiler. Allah taş eder, Allah yakar. Allah insanı şöyle yapar, böyle yapar. Hayır efendim, hayır efendim. Kur'an-ı Kerim'i okudukça Rabbimizin insanlar üzerine, canlılar üzerine, cansızlar üzerine ne kadar da merhamet sahibi olduğunu biliyoruz. Hatta hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım ki Rabbimizin rahmetinden büyük hiçbir günah yok. Hatta küfür bile. Neden mi? İnkar edenler zamanı geldiğinde kalplerine imanı yerleştirdiklerinde işte Rahman ve Rahim sıfatının tecellisi üzerlerinde hemen vuku buluyor. O zaman bizler kimseyi yeryüzünde cehenneme göndermenin derdine düşmeyelim. Rabbimizin rahmetini anlatalım, merhametini anlatalım. Dünyadayken imanla buluşmasını istediğimiz insanlara Allah'ın cehenneminden çok Allah'ın rahmetinden bahsedelim. Allah'ın gazabından çok besmeleyi hatırlatalım. Bak, biz Kur'an-ı Kerim'e besmeleyle başlıyoruz. Yani rahmet ve merhametle başlıyoruz. Bak, bağışlanmayla başlıyoruz. Lütufla, ihsanla, inayetle başlıyoruz diye sıkı sıkı tembih edelim.
Besmele'nin üzerinde o kadar çok durabiliriz ki hemen aklıma merhum Elmalı Muhammed Hamdi Yazır geliyor. Hak dini Kur'an dilinde Besmele'yi ne kadar da uzun uzana anlatıyor. İşte bizler de Besmele'yi uzun uzuna tefekkür etmemiz gerekiyor. Yani alimlerimiz Besmele'yi 50 sayfada, 60 sayfada anlatmışlarsa bir hikmeti vardır. Çünkü Besmele yeryüzünün hidayet kapısıdır. Hidayet kapısından La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek gireriz ve bütün amellerimize helal olanlarına Besmele ile başlarız. Bismillah her hayrın başıdır der Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri. Evet, Besmele her hayrın başıdır. Besmele'den sonra Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd, her türlü övgü, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Alemden kastımız ne bizim? Sadece ve sadece yaşadığımız dünya değil. Bildiğimiz, bilmediğimiz, görebildiğimiz, göremediğimiz, anladığımız, idrak ettiğimiz, edemediğimiz, bizden önce yaşamış, bizden sonra yaşayacak bütün canlılar. Hepsinin Rabbi Allah'tır ve Allah Celle Celaluhu hamd edilmeye en layık olandır. Hamd nedir? Övgü diye çevirdiğimiz zaman çok anlaşılmayabilir. Aslında kainatın yaratıcısı olduğunu bilmek ve en güzel övgüleri ona sunmaktır. Aslında şöyle bir düşünceye kapılabiliriz ya da şöyle bir misal verebiliriz. İnsanoğlu kendisine hiç kimsenin beklemediği bir nimet, bir rızık kapısı açan insana günlerce, aylarca, yıllarca teşekkür eder. Hele hele zor zamanlarındaysa, zor durumdaysa, işsiz kalmış, açsız kalmış ve evine ekmek götüremeyecek halde olan birine iş kapısı, rızık kapısı, ekmek kapısı açıldığında nasıl çok teşekkür ediyorsa, işte hamdı öyle düşünün. Hamd, her şeyinizin bitti dediği yerde Allahü Teala'nın size imkanlar açması, nimetler açması ve hiçbir şekilde sizin artık sıkıntınızın kalmaması. Bunu sağlayan Allah'tır. Ve böyle birine nasıl hamd edilmesi gerekiyorsa, nasıl övülmesi gerekiyorsa öyle övmek gerekir. Çünkü biz yoktuk, var olduk. Varlığımız bir şey ifade etmiyordu. Varlığımıza şükür gerektirecek etkenler ekledi Rabbimiz. Yani anne karnında anneye muhtaç, doğduktan sonra hem anneye hem babaya muhtaç, ondan sonra kıyafete muhtaç, yemeğe muhtaçtık. Allah Celle Celaluhu hepsini bize lütfetti. O zaman Rabbimize ne kadar hamd etsek azdır sevgili dostlar. Besmele'de açıkladığımız bir ayet-i kerime Er-Rahmanir-Rahim, o Rahman ve Rahim'dir. Burayı geçiyoruz. Maliki yevmiddin, din gününün sahibidir Allah Celle Celaluhu.
Bazı alimlerimiz bunu ceza gününün sahibi de diyebilmişler. Yani aslında geniş anlamda değerlendirecek olursak yevmiddin, din günü hem dünyayı hem ahireti kapsayan Allah'ın hükmünün geçtiği her yer diyebiliriz. Özelleştirecek olursak dünyada verilen imkanların karşılığının sorulacağı, hesabının sorulacağı ahiret yurdu diyebiliriz. Evet, bundan sonrası için kulun yani abdın vazifeleri. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım isteriz. Kulluk demedim, ibadet dedim. Şöyle ki alimlerimizin bir kısmı kullukla ibadet aynı şey değildir diyorlar. Kulluk biraz iradesizlik, ibadetse tamamen irade ister diyorlar. O zaman İyyâke na'budu, buradaki na'budu'yu biz ibadet ederiz. Yani senin haram kıldıklarından kaçarız. Helal bildiklerine, helal emrettiklerine de koşarız anlam taşıyacağız. İbadeti de eksik anlamayalım. Namaz, oruç, zekat, hac, infak, sadaka, fitre, fidye bunlar değil sadece ibadet. İbadet Allah-u Teala ne emretmişse onları yerine getirmeye çalışmak, neyi yasaklamışsa da ondan kaçınmaya çalışmak. İbadeti geniş anlamda değerlendiriyoruz. İyyâke nesta'in ve yalnız senden yardım isteriz. Bunu da yanlış anlamayalım. İnsanlar birbirlerinden yardım isteyebilirler. Eşler birbirlerinden yardım isteyebilirler. Çocuklar annelerinden babalarından yardım isteyebilirler. Bu böyle değerlendirilmeyecek. Allahü Teala'nın vereceği bir şeyi başkasından istememek. Yani Allahü Teala'nın dünyada ve ahirette bizlere vereceği rızıkları başkasından istememek. Yine Allah'ın imkanında olan, Allah'ın elinde olanı başkalarına isnat etmemek. Bunu bu şekilde anlayabiliriz. İhdina sıratal müstakim, bizi dost doğru yola ilet. Hidayete erdir yani. Hidayet aslında insanın hayatta en çok ihtiyacı olan kavramdır. Hidayet küfürden imana terfi etmektir. Boşluktan nura gark olmaktır. Zulümattan kurtulup aydınlık yola girmek demektir. Sıratallezîne en'amte aleyhim, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna. Yani senin nurunu yaşayan, senin zikrini yaşayan, senin Kur'an'ını yaşayan, senin Furkan'ını yaşayan Hazreti Adem'in yoluna ilet, Hazreti İbrahim'in yoluna ilet, Hazreti Musa'nın yoluna ilet, Hazreti İsa'nın yoluna ilet, ahir zaman nebisi, alemlere rahmet, canımız Efendimizin yoluna ilet, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğramışların yoluna iletme, sapmışların yoluna da iletme. Ya Rabbi, Yahudilerin, Hristiyanların, ateşperestlerin, Sabilerin, sapıtmışların, Putperestlerin ya da kafası kalbi Yahudileşmiş, Hristiyanlaşmış insanların yoluna da iletme bizi diyerek duayla bitiriyoruz. Arkasından gelecek Bakara suresine aslında bir kapı aralıyor Fatiha Suresi. Kıymetli dostlar, Fatiha'nın anlamı üzerinde düşünmek, hayatımızın her alanını Fatiha'nın içerisindeymiş gibi yaşamak duasıyla hepiniz Allah'a emanet olunuz.